Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. E, ateş almaya gideceğim şimdi, arabaya bindim. E, binmeden önce de dedim e, bir video başlatayım sizler için. Yeni bir güne başladık. E, artık dersi bitmek üzere. E, ben de onu alacağım. E, bu arada dördüncü günü Ateş'in. Neredeyse bir haftayı yedik. Yarın son günü. Sonra hafta sonu tatili var. E, şu ana kadar çok güzel geçiyor. Ateş e, keyifli geliyor eve. Gün içinde yaptıklarını anlatıyor. Bir de hayatımız çok güzel düzene girdi. E, ilk gün biraz sıkıntı çektik ama e, yani kalkarken olsun, okuldan geldikten sonra olsun böyle biraz e, sıkıntılı gibiydi. E, huysuzdu, tedirgindi falan. Ama şu an her şey yolunda, vallahi çok güzel gidiyor. Sabah kalkıyor erken saatte, kahvaltısını yapıyor, okula gidiyor, okuldan gelince uyuyor. Ee, akşam oldu mu erken yatıyor. <laughs> Yani biliyorsunuz bizim uyku problemimiz vardı. Canı isteyince uyuyordu, canı istemeyince uyumuyordu. Geç saatlere kadar oturuyordu. Hayatımız benim de onun da biraz düzene girdi. Ben de artık erken uyuyorum. O erken uyuduğu için. Geç saatlere kadar oturmuyorum. Şimdi onu alacağım. Bir de ona hamburger sözüm vardı. A V M'ye götüreceğim onu. Ee, arkadaşım da gelecek. Onunla birlikte gideceğiz. Ee, gazamız mübarek olsun diyelim. Gidip ateşi alayım. Hava da çok güzel. Ee, bugün rüzgar yok. Güneşli. Ee, böyle ılık bir hava var. Ee, artık yavaş yavaş biliyorsunuz yaz bitiyor. Sonbahar geliyor. Ee, Burak da çalışıyor. Bugün biraz geç gelecek o. İş yemekleri var. İş yemeğine katılacak. Ee, Burak e, bir yıldır bir projede çalışıyor. Bergama'ya gidip geliyor her gün buradan. Arada farklı şehirlere gitti geldi ama onlar çok kısa süreliydi. Ee, bu Bergama'ya gidip geldiği projesi e, bugün son, Allah izin verirse. Yaklaşık altmış tane rüzgar gülü tamamlamış oldular. Ee, çok güzel bir şey. Allah başarılarını daim etsin diyelim. O yüzden biraz heyecanlıyız. <laughs> Ee, İnşallah daha iyi projelerde e, devam eder. Yani böyle şimdilik sürecimiz. Sizlerle de paylaşmak istedim kocamın başarısını. Neyse daha fazla konuşmayayım. Artık ateşi gidip alıp gelelim. Ondan sonra da A V M'ye gidelim. Ateşi okuldan aldık. A V M'ye de geldik. Ee, burada da şimdi biraz işimiz var. Birkaç bir şey alacağız. Ee, ateşe değil de daha çok Maviş'e bir şeyler almak için geldik. Ama şöyle bir reyonları göstermek istedim sizlere. Bakın böyle şişme montlar var. sekiz liradan başlayan fiyatlarla diyor. Ama daha yeni çıktığı için pahalı olmaları normal. Ortada çok güzel şeyler var. Bakın buralarda da çok güzel takımlar falan var. Bunlar da yüz yetmiş yüz seksen lira. Ateş için bir gün ayrıyetten böyle alışverişe geleceğim.
Ondan alalım mı bundan?
Neyden? Alalım aşkım. Alalım, sen yeter ki iste. Ama bakalım bedeni sana olacak mı Ateş? <laughs> Ateş beğendiğini koyuyor. Bakın böyle kız çocukları için de güzel montlar var. Çok güzel şeyler var. Ee, yani gelmişken sizler de gezebilirsiniz, bakabilirsiniz. Annem daha onlar için erken erken. Daha kış gelmedi ki.
Tamam, yerine güzelce koy. Mavişi de Ateş böyle bebek arabasına oturttu, gezdiriyor şu an. <laughs> Ateş, bir şey soracağım sana.
Hadi gidelim abi.
Okul nasıl geçti bugün?
Bugün geçti.
Bugün geçti. Yani çok iyi geçti demek istiyor. Bebek deterjanları falan da var. Biz Ateş'e artık normal deterjan kullanıyoruz. Ama hala da çok pahalı sayılmaz. yüz yirmi lira falan Uni Baby'ler. Dalinler biraz daha fazla olduğu için iki yüz yirmi beş lira. Böyle bunları da göstermiş olduk. Koydun.
Aa bak Mavi yine düşürdü.
Maviş oradan uzaklaştırman lazım Ateş. Heh, şimdi al mamaları yerine koy bakalım. Aferin sana. Akıllı bıdık oğlum benim. <laughs> Uyandık, yeni bir güne başladık valla. Ateşi okula bıraktım geldim. Bugün Burak da evde. Ee, yarın tekrar küçük bir işi var, onu halledecek. Yarın akşam da iş yerinden e, müdürünün düğünü var, oraya gideceğiz. Şimdi ben de kalktım, bize kahve yapıyorum. Kahvaltı yaptık, toparla et, daha ancak gelebildim buraya. Ee, yüzümde, gözümde ancak kendine geldi. Ee, Ateş'te inşallah bugün daha iyidir. Dün birazcık böyle huzursuz olmuş okulda. Ee, ağlayan çocukları görünce etkilenmiş biraz ister istemez. Ee, hem de onun için yemek yapacağım şimdi geldiğinde, çünkü aç geliyor. <laughs> Acıktım anneciğim, ne yemek var diye geliyor her gün. Ee, şimdi ona da bir şeyler hazırlayacağım. Akşam tavuk yapayım diyordum ama tavuk yetişir mi bilemiyorum. Kahvem de az kalmış. Bunu da şuradaki bakkaldan aldım. Çok güzeldi çekilmiş kahvesi. Mutlaka yine çektireceğim. Ee, su da alayım şöyle. Bir yandan çamaşır attım, bir yandan evi süpürmem <laughs> lazım. Bir yandan bulaşıklarım yıkandı derken yani zaman da hemen geçiveriyor, böyle sayılı saat ya. E, aktif olarak bir şey yapmayınca hemen bitiyor. Oturunca falan çok çabuk geçiyor. İş yapınca daha da çabuk geçiyor. O yüzden şimdi şey, kahvemizi yapalım. Burak'la beraber şöyle bir içelim, kendimize gelelim. Bugün babasıyla birlikte gideceğiz Ateş'i almaya. Hem Ateş'e de sürpriz olacak. Çünkü sabah uyandığında şey diyor. Anne babam niye evde? İşe mi geç kaldı? Uyandıralım, işe geç kalmasın falan diyordu. İnşallah e, beraber gidelim de böyle şey olsun. Babasını da görünce bir mutlu olsun. Hem Burak daha önce hiç okuluna gelmedi Ateş'in. Bir görür. E, sizlere de böyle işte nasıl bulduğunu falan anlatır. Birlikte gider geliriz. Bugün öyle düşündüm. Bakalım sonrasında evdeyiz. Evde işlerimiz var. Ee, kargolarım var. Kargolarım geldi. Onları açarız birlikte. Onları gösteririm size. Ateş'in okulu için eksik kalan parçaları almıştım internetten. Daha bugün tamamladım. Ee, bir de etiket almıştım. O da gelecek. Etiketlerini yapıştırırız. Hazırlarız. Okula pazartesi günü teslim edeceğiz çünkü. Öyle kahvelerim de oluyor. Olsun, hemen içelim. Sonra videoma devam edeyim.
Ateş Demir'le birlikte arabaya bindik. Bugün hafta sonu Ateş Demir'in okulu tatil. Bugün Ateş okula gitmedi. Ee, biz de hazırlandık. Burak'ın da e, işi vardı. O iş yerine gitti. Ee, Mira'nın doğum günü var. Tuğbalar davet ettiler bizi. Oraya gideceğiz. Ama öncesinde hediye almamız lazım değil mi Ateş? Anlat.
Evet.
Evet, Mira'ya hediye alacağız. Ondan sonra doğum gününe gideceğiz. Ee, Burak olmayacak ama olsun varsın. Onu temsilen biz olmuş olacağız Ateş'imle beraber. Ee, giderken de bir video başlatayım istedim. Hem sizlere de çeker gösteririm. Ee, hem de Ateş için de aktivite olmuş olur bugün yani. Ee, iyi düşünmüşler hafta sonu. Ee, nasıl evde tutacağımı bilemiyordum açıkçası. <laughs> O yüzden iyi oldu. Ee, hava da çok güzel, şanslarına bugün sıcak, rüzgarsız, güneşli. Ee, tam böyle bir yaz havası var. Kim der sonbahar diye, öyle söyleyeyim size. Ben de arabaya bindim ama daha çalıştırmadım. Çalıştırmadan dedim bir video başlatayım. Sonra gerekli önlemleri alıp gideceğiz değil mi annem? Ee, şimdi yakınımızdaki West Park'a gidelim. Önce bir hediye alalım. Ee, ondan sonra beraber gidelim değil mi Ateş'im?
Evet.
Evet. Ateş, okul nasıl gidiyor?
Gitti çoktan.
Ha, gitti, bitti çoktan. Yani okul güzel mi? Sevdin mi annem?
Sevdim.
Harikasın anneciğim.
Ama biraz şaşakman bile gülen yüz.
Ha, evet, Ateş'e gülen yüz vermiş öğretmeni. Ondan bahsediyor size de. Neyse, daha fazla konuşmayayım. Arabanın içinde de bunu almayalım. Ee, klima falan hiçbir şey çalışmıyor. Ee, bir an önce yolumuza baş gidelim değil mi Ateş?
Evet.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım.
Biraz yanaş, bekleyin. Erimez, erimez.
Erimez erimez, korkma.
Ateşe de ver. Heh.
Al Ateş. Dur yakalım.
Bana da ver.
Tamam, o zaman al önce Mira. Şimdi Ateş'e verelim.
Ben şöyle durayım. Üflemeyin, bekleyin çocuklar, bekleyin.
Al Ateş. Üç deyince hepiniz yıldızlarınızı.
İyi ki doğdun Mira.
İyi, gülümseyin, gülümseyin.
İyi ki doğdun Mira.
Aslan bak, Mira bak.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Aa, bravo.
Harikasınız. Nice nice sağlıklı yaşlar olsun bebeğim.
Amin.
Büyüyüp genç kız olduğunu da görelim.
Amin.
Amin.
Ateş, mutlu oldun mu Mira'nın yanına geldiğin için?
Bir daha yapalım mı? Hadi bir daha yapalım.
Hadi bir daha yakalım mumları.
Pastaya odaklı.
Getir.
Mira, sana ne hediye aldılar böyle teyzem?
Yardım edeyim mi?
Devasa bir şey.
Yanlış yardım et.
Ateş sen de aç hediyeni teyzem hadi.
Ateş, sen de kendi hediyeni aç. Bu arada Tuğbalar da Ateş'e hediye almışlar doğum günü için.
Aslan gel gel.
Teşekkür ederiz. Kesenize bereket.
Güle güle kullansın.
Burada.
Pasta sözünü de unutmadım, tamam mı?
İyi iyi. Lütfen.
Siz gelin ya.
Vay canına.
Vay, harika bir prenses makyaj seti.
Bu gelmiş.
Piyano mu?
Evet, piyanolu makyaj masası.
Aynalı hem de. Oy, çok güzel ya.
Dur bekle, bekle.
Kızlara ne çok güzel şeyler var.
Evet ya. Çocuğu başka.
Erkeklere hiçbir şey yok.
Dur bekle, yırtma, bekle.
Erkeklere gidiyorsun, böyle kız çocukları reyonuna bakıyorsun, çekiyorsun, geliyorsun.
Evet. Evet.
Abo, kurum, kurulum gerekiyor.
Burada Caner devreye giriyor.
Evet, Caner'cim.
Neyse, Allah'tan bu size ait, size gidelim.
<laughs> Ateş sakin ol aşkım.
Ver ben kurayım onu.
Bakayım. Oo, çok güzel Ateş. Bak bununla kumlarda oynayabilirsin.
Parçaları
Aa, içinde de varmış.
İçinde de kumu var şimdi. Kinetik kum.
Parçaları dağıtmayın.
Teşekkür et Ateş teyzene, koş.
Bekleyin bana bırakın. Ben bunu kuracağım şimdi.
Ateş şu an kız oyuncağına kaldı.
Heh.
Ama oyuncaklar daha renkli.
<laughs> Aklı orada kaldı. Renkli
Çok ince
Haklı.
ya.
kılçık var bunda. Bunlar kaybolmadan kurmam lazım benim.
Tamam.
Hadi gelin bakalım.
Ay Aslan'a da aynısını almış. Annesi gördün mü
Kargomu beni.
Hadi oynayın bunun
Ateş?
Aa sabah.
içinde.
Kinetik kum.
Heh.
Açabiliyor musun Ateş? Teyzeye teşekkür et annem.
Yardım edeyim mi?
Ateş, Tuğba teyzene şey teşekkür ettin mi?
Teyzem miyim?
Ateş.
Gerçek.
Abi istersen direkt
Oo, çok güzel. Kinetik kum Ateş.
Mira, makyaj masanı direkt odana kuralım mı?
İkizler oynayın bakalım.
Açalım. Hayır.
Açalım, dur açalım.
Aç.
Tamam.
Annem teyzeye teşekkür et. Öp bir kere de yanağından. Bir daha söyle.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan teyzeciğim.
<laughs> Kesenize bereket.
Heh.
<laughs> Ama yerde oynama annem. Kamyonun içinde oyna.
Masada oynayabiliriz.
Tamam.
Nerede?
Yeni bir güne başladık. Ee, kahvaltımızı yaptık. Ateş'le birlikte de arkadaşlarımıza geldik. Ee, bugün konserve günü yapıyoruz yine. Ee, hiç bitmeyen bir konservemiz var bu sene. <laughs> Ee, yaklaşık yirmi kilo mu aldım Medya domatesi?
Evet.
yirmi kilo domates. Kaç kilo biber var?
E, dört kilo biber.
dört kilo da biber var. Biberleri saymıyoruz bile. Değil mi Hülya? Bunlar bizim için ufak rakamlar. Ee, şöyle gösterelim. Bir robottan falan geçtik. Biraz dağıldık ama biber, e, domateslerimizi soyduk bu şekilde. Bu arada siz de söylemiştiniz. Hülya da o sistemle yaptığı için öyle yaptık. Ee, bunları önce sıcak suya sonra soğuk suya koyup burada sonra içlerini aldık. Bakın şöyle heh, sıcak sudan alıyor. Soğuk suya koyup kabuklarını soyuyoruz. Bir kısmını biberli yapacağız. O yüzden biberlerimizi kavuruyoruz. Bir kısım <laughs> domateslerimiz kaynıyor. Allah ağız tadıyla güle güle yemeği nasip etsin. İnşallah konserveleyeceğiz birazdan da pişince.
Amin.
Sadece bunları blenderdan geçtik. Onları da işte dediğim gibi hemen şimdi pişirmeye başlarız değil mi? Artık domates bitti. Büyüğü alacağız.
Evet canım. Bir şu şeyler kaldı.
Sen söyle Hülya.
Şurada.
<laughs>
Evet. <laughs> Biberler kavruldu.
Evet, biberler kavruldu.
Şimdi kalan domatesimizi şu rendelediğimizi ocağa alalım.
Evet, alalım. Çocuklar da içeride oynuyorlar bu arada.
Yavaş yavaş o pişsin.
Hı hı.
Biberin altını kapatıyorum artık ya.
Kapat, bence yeter artık.
Yeter bu bence.
Ya bir kısmını böyle menemenlik gibi yapacağız.
Evet.
Bir kısmını da e, maviş böyle biberli yemediği için bibersiz yapacakmışız. Öyle yani. <laughs> Biberleri de böyle fırında közledik.
Evet.
Tencerenin içerisine koyduk. Böyle nemlensin, daha rahat kabukları soyulsun diye. Şimdi onları da balkonda serin serin otururken soyarız, gösteririz. Şöyle size de göstereyim. Çok güzel oldular. Allah bunları da ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Böyle minnoş minnoş kavanozlar da almış Medya. Bunları mavi için almış değil mi?
Evet.
Ay çok güzeller ya. Tam ona göre.
Onlar mavi için. Yani bir kez açılsın.
Hı hı. Evet, hemen bir kere de kullanılsın, bir daha kullanılmasın diye.
Kullansın. Aynen.
Burada çayımızı demliyoruz. Şimdi çayımızı da içeceğiz. Çocuklar da içeride oynarken biz de şurada balkonda keyif yaparız. Birer çay kahve içeriz. Domatesleri koyduk. Domatesler şu an pişiyor. İki tencere var. Bir kısmını biber karıştıracağız. Bir kısmını bibersiz yapacağız. Hülya da çoğunu yıkadı. Ben de biraz yardım ettim bu arada, kamera arkasında görmediniz ama <laughs> yardım etmiştim. Şimdi kahve yaptık. Balkonda da kahve içeceğiz. Kahvelerimizi de böyle buraya koyduk. Bu arada üçüncü kattayız. Benim evim de karşıda, şurada kalıyor. Ama tam göremiyorum. <laughs> Burak da evdeydi. Onu evde bırakıp kaçtık vallahi. Çocuklar da burada bir şeyler yediler. İyi oldu. Onları da böyle sofra bezi serdiğimiz, karınca gelmez en azından. Biz de kahvelerimizi içelim. İşimize devam edelim sonra. Şimdi biberlerimizi soyduk. Böyle de kavanozladık. Ee, içerisine ne koyduk kız?
Sarımsak.
Sirke, sarımsak, bir de e, tuz koyduk.
Evet.
Onlar böyle şey oldu, emişti. Bir de kendi suyunu koyduk böyle, hani buharlaş, fırından çıkınca böyle kendi suyu birikiyor ya. Eşit miktarda koyduk. Şimdi bunların da kapaklarını kapatıp tencerede kaynatacağız bir yirmi yirmi beş dakika. Ondan sonra ters çevireceğiz. Burada domatesimiz, biberimiz de oldu. Biberle domatesi karıştırdık. Çok az sıvı yağ koyduk. Bu zaten artık oldu. O yolunu almış. Kapaklar da arkada kaynıyor. Artık bitirelim. Kaç saatte? iki saatte falan bitirdik. iki buçuk saatte hepsini. on, yirmi kilo domates, dört kilo biber, yeşil biber de koymuştuk. Çocuklar da balkonda oyun oynuyorlar. Şu hallerine bakın. <laughs> Birbirlerini yıkamışlar burada. Ateş, ne yapıyorsunuz?
Anne kendimizi yıkıyoruz.
Harikasınız annem.
Tek tek tek.
Artık eve gidince banyo yapacağız.
Mavi şey yapmış zaten banyosunu.
Evet. <laughs> Ateş yıkamış mavişi.
Neden?
Konservelerimizi yaptık. Hepsini bitirdik. E, mutfağı da toparladık. Temizledik. Artık evlerimize dağılıyoruz. E, buradan sonra da şimdi pazara gideceğiz. Pazardan birkaç meyve alacağız. Ateş'in okulundan bazı meyveler istemişlerdi. Onları alacağız pazardan. Hem de pazar alışverişini de aradan çıkarmış oluruz diye düşündük. Tamam anneciğim, gidiyoruz artık eve. <laughs> Ateş de artık eve gidelim deyip duruyor. O yüzden eve gidiyoruz. Biliyorsunuz konserve yaptık. Sonra eve geldik. Ee, Ateş Demir'le birlikte de pazara gittik. Ee, bazı eksiklerimiz vardı. Bazı şeyleri aldım ama bazılarını almadım. Ee, Ateş'in okuluna meyve falan götüreceklermiş bu hafta. Her gün birer meyve vermiş öğretmeni. Eksik olan meyvelerimizi aldık biz de. Ee, şöyle muz aldım. İlk ondan başlayayım. Ee, muz götürecekmişiz. <laughs> Üzüm aldık. Şöyle göstereyim. Sarı üzümden. Sonra birazcık böyle pembe domates aldım. Kahvaltıda yeriz diye özellikle. Sonra şöyle bir kilo kadar barbunya aldım. Bunu bir kısmını yeriz, bir kısmını buzluğa atarız diye düşündüm. Çünkü çok rahat oluyor. Ee, okuldan ceviz istemişlerdi. Böyle kabuklu ceviz aldım. Kırarım. Güzel çıkıyormuş içleri. Orada da denedik, baktık. Çok güzeldi. Şöyle armut aldım. Ondan sonra şöyle kabak aldım. Kabak dolması yaparım bu hafta diye düşündüm. Burak da seviyor, o da yer. Ee, ondan sonra şöyle mantar aldım. Birazcık. Onu da Burak seviyor diye aldım. Yeşillik aldım. İşte marul aldım bir tane. Sonra şöyle yarım kilo kadar yufka aldım. Ateş böyle sabahları kahvaltı yaparken hamur falan seviyor. Böyle gözleme yaparım ya da sigara böreği gibi sarar düşünürüm, öyle yer diye düşündüm. Biraz da onun için lor aldım çok az. Bir de pazarda görünce canımız çekti. Ee, şöyle balık aldık. Ee, sardalye. Ama sardalye demişim, hamsi. <laughs> Ee, dedik bunu da yarın pişiririz, yaparız. Çünkü bugün geç oldu. Ayıklayıp da pişirip de yiyene kadar bayağı bir zaman geçecek. Akşama da menemen yapacağız. Ee, öyle planlamıştık. Yanına da biraz makarna istedi Ateş. Çok az da yanına çorba yaparım diye düşündüm. Öyle bir menümüz var. Sonra da Ateş'in böyle yarın okula götüreceği malzemelerini derleyip toplama, toplayıp yerleştirmem gerekiyor. Onları yaparız. Hem de onun kargoları vardı. Videonun başında da söylemiştim. Açarım sizlere de gösteririm diye. Açar sizlere de gösteririm. Ondan sonra videomu bitiririm diye düşündüm. Ee, bir de dün dışarı çıkmıştık. Ee, düğüne gitmiştik. Böyle deniz kenarı bir yerdeydi. Ateş böyle rüzgara maruz kalınca birazcık böyle burnu akmaya başladı. İnşallah daha da ilerlemez. Yani tam çocuk okula başladı dedik. Ee, tam alışıyor dedik. Böyle bir hasta olur gibi oldu. Ee, İnşallah çabucak atlatırız. Şimdi içeride o içeride oturuyor. Babası da içeride yanında onunla ilgileniyor. Ee, öyle aldıklarımı dedim sizlerle de göstereyim. Böyle minicik bir alışveriş yapmış oldum. Kaç kalem yani baktığınızda iki, dört, altı, sekiz, on parça ürün almışım gibi bir şey olmuş. Ee, Allah ağız tadıyla tüketmeyi nasip etsin. Pazar her zaman daha uygun oluyor. Sizler de söylüyorsunuz. Ee, gerçekten pazar bayağı bir uygundu. Özellikle bugün akşamüstü gittik. Böyle akşam saatine yakındı. Çok daha uygundu. Birçok şeyi kendimiz seçerek aldık. Çok güzeldi. Ee, öyle. O zaman ben şimdi bunları yerine yerleştireyim. Sonra da videoma devam ederiz birlikte. Ateş Demir erkenden uyuyakaldı. Ben de hemen onun eşyalarını etiketleyeceğim. Ee, internetten aldıklarımı da göstereyim. Aşkım sen de görmüş ol bak. Dur. Sıvı sabun. Bu şeymiş. İnternette çok satılan bir markaydı. Ben daha önce duymadım ama e, şey yazıyordu. Böyle veganmış işte, bitkiselmiş falanmış filanmış. Bir sürü şeyler yazıyordu. İnşallah akmadan gelmiştir diyeceğim de öyle bir paketlemişler ki. Bak şimdi göreceksin.
Akamaz aşkım o.
Evet. Baksana bunların üstüne tek tek etiket yapıştıracağız. <laughs> <laughs> Açamıyorum.
Bu şimdi ateşin sabunu diye üzerine şey mi ya?
Evet, üstüne yazacağız. İsim yazacakmışız. Onun...
Herkes aynı sabunu mu almış?
Yo.
E o zaman niye gerek yok üzerine?
Ne bileyim aşkım, her şeye etiket yapacakmışız. Kalemleri bile tek tek etiketleyecekmişiz, biliyor musun? <laughs> Ondan dedim sana sen de yardım et diye. Neyse, şöyle bir sabun işte. <laughs> Sonra şurada bakayım neler var başka. Ateş uyuyorken dedim maket bıçağı da alayım, onunla daha rahat şey yaparım. Keserim ederim.
Ha şimdi bizim çocuk ilkokul, ilkokul üçte mi başladı okumaya?
He. Yok aşkım ya.
E ne bu bu kadar böyle masraf şeyler?
Ama herkesin böyleymiş biliyor musun aşkım? Bu eksik kalanlar işte. Demiştim ya sana internetten alırım eksik kalanları diye. Bu şey akrilik boya.
O ne? He, akrilik.
İnternetten aldık.
Akrilik önemli ama çok önemli bir şey.
Tabii.
Akriliksiz çocuk nasıl okuyacak yani?
<laughs> Bu şey e, sulu boya kabı. Bu Forbes'te yoktu. Böyle bir şey işte.
Allah arkadaşlar çok şey geliyor bana bu. Bir liste yapmışlar. Antin kuntin. Ne anlar daha çocuğun yaşı dört dört ya.
Ne? Olsun aşkım ya.
dört yaşında bu çocuk.
Eksik mi kalsın çocuğum? Eksik mi bırakayım? Bu da şey. Hmm, adını unuttum ya. Çok garip isimler var. Hiç duymadım. Laminasyon kağıdı. Filmi ya da diyeyim.
Laminasyon kağıdı şey ya.
Şöyle.
Ben
Yaptıkları şeyleri böyle.
kaplama bu işte.
Ha, aynen aşkım.
Cihaz var. Cihazdan kaplama yapılıyor bunlar.
Şunun içinde de yüzlü resim kağıdı var.
Sat, saydın mı?
Bunu böyle bilmiyorum, saymadım. Ama şey kenarından yırtılmış ya, gördüm, başka bir pakette değil o.
Yüzde olduğunu teyit ettin mi?
İnternetten alırken yüzlü diye aldım işte. Bu da Duralit e, resim şeyi oluyormuş bu.
İyi bakalım. Ne? Ali Dur mu?
Duralit. Böyle ahşaptan res-, şu kağıdı takacakları şey yani aslında kısaca aşkım. Ahşapmış bu.
Bu da amma çok parça şey yapmışlar ya.
Açabilirsem. Vallahi öyle bir paketlemişler ki bir daha eve evden çıkamasın diye yani. M D F gibi bir şey yani.
Kart mukavvaya benziyor.
Evet ama daha kalın. Bildiğin ahşap yani bu. Bu dolapların arkasındaki şeylere benziyor bu.
Hmm. Çok gerekli.
Şey, resim şeyinin arkasına koyacaklarmış onu.
Tabii çocuk onu olmasa mesela nasıl o şey yapacak yani?
Tabii.
Okuyacak.
<laughs> Ya aşkım dalga geçmesene.
Ben bu tahta olmasa mesela okuyamazdım yani zamanında. Hep bu tahtalarla bir yere geldik biz.
Diyorsun.
Tabii tabii tabii.
Ay kolun ağrıdı değil mi kociş?
Yok sıkıntı yok, tutuyorum ya kamerayı.
<laughs> Hı. Tamam. Bunu da göstereyim. Birkaç parça kaldı. Onları da göstereceğim. Ondan sonra...
O ne?
Ha, bu fırça setiymiş. Ay, öyle bir paketlemişler ki.
Bunları tek tek şey edeceğiz işte.
Açılım, açılmasın diye paketlemişler.
Etiketleyeceğiz. Zarar görmesin diye çok güzel paketlemişler aslında da. Tabii açışımızı düşünmemişler bunu hiç.
E biz de keşke hiç açmasaydık aşkım.
Evet.
Açmasak daha iyi.
Çıkaramadım vallahi ya. Bu ne böyle?
Aslında bunu açmasaydın da eskimezdi de.
<laughs>
Tüh. Evet arkadaşlar, Damla'nın paketle imtihanı.
Vallahi ya. Heh. <laughs> Şöyle fırça seti aldık. <laughs> Şu akrilik boyaları falan kullanmak için işte bunu aldık böyle.
Hmm. Tabii tabii akrilik boyayı kullanamayacaksa çocuk nasıl?
Hı. Hı.
İleride do- doktor mühendis olsun. Heh, ne attın yere?
Maket bıçağı.
Ya ayağına gelseydi? Ne kadar tehlikeli.
Ama ayaklarım yukarıda. Bu da şey, önlük.
İyi.
Boya önlüğü. Aynı mutfak önlüğü gibi.
He tabii. Bu da şey değil mi? Akrilik boya yapar.
Üstü kirlenmesin diye.
Tabii tabii bu önlük olmasa mesela çocuk ileride
Ya şunun güzelliğine bak.
şimdi bunu boynundan takmasa.
Baksana. Tabii ateşte daha güzel olur. Bana biraz küçük geldi.
Bunlar anaokulunda çocuk mu yetiştiriyor, amele mi yetiştiriyorlar?
<laughs> Deme öyle aşkım. Ama bir şey değil mi?
Ben anlamadım ki.
Yorumlarda geçen defa böyle aldıklarımızı göstermiştik ya. Ee, onların hepsini şey yapmışlar. Neyin adı? Herkes, çoğu insan istemişler. Bazısı çok bulmuş ama bazısı da normal bulmuş.
Vallahi ben normal bulmuyorum arkadaşlar. Ben bu bu kadar şeye karşıyım. Ben de ok- okudum zamanında. Ben de üniversite okudum, yüksek lisans yaptım. Bugünlere geldim. Hiçbir zaman böyle akrilik boya, makrilik boya yapmadık. Eksikliğini duymadım yani. He, bunları yapanların da doktor mühendis çıktığını görmedim ben yani. Çok akrilik boya yaptı. O yüzden çok ee, şey oldu. Süper zeka oldu çocuğumuz demedi kimse bana.
Tamam. Bu kadar aşkım.
Bitti mi?
Evet, bitti. <laughs> Aldıklarımızın hepsi bu kadar.
E beni oturttun be, heyecanla oturdum ben de buraya.
Şimdi bunları tek tek...
Bu kadar mıydı?
<laughs> Bu kadarmış aşkım. Sonuncusu şey, e, önemli değil o. <laughs> Bu kadar. E, bunları şimdi ben tek tek isimleyeceğim, paketleyeceğim. Sonra yarın da teslim edeceğiz. Ateş de uyansın. E, İnşallah sabah iyi bir şekilde, enerjik bir şekilde, e, hastalığı da geçmiş bir şekilde olursa her şey daha güzel olacak.
İnşallah.
Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.